Cengiz Han küçük bir çocuktu. Bir gün av esnasında geride bıraktığı ailesinin atlarının çalındığını öğrendi. Sadece bir atları kalmıştı. Bozkırlarda yaşam mücadelesi veriyorlardı. Bu bir atla hırsızların peşine düştü. Üç gün iz sürdü ve dördüncü günün sabahı bir gençle karşılaştı. İşte bu genç ileride Cengiz Han'ın en büyük generallerinden biri olacaktı. Kısraktan süt sağıyordu. Cengiz Han ona hırsızlardan bahsedip iz sordu. Bu genç Cengiz Han'a yol gösterip şöyle söyledi. Dost, buraya büyük kaygılarla geldin. Bir erkeğin kaygıları hep aynıdır. Seninle dost olacağım. Babamın adı Naku Bayan ve ben tek oğlu Borçu'yum. Ardından Cengiz Han'a doğru bir at verdi ve beraber üç gün iz sürdüler. Güneş batarken atlarını buldular. Borçu'dan daha fazlasını isteyemezdi. Ancak Borçu atlarını almana yardım edeceğim dedi. Atlarını alırken hırsızlar uyanmıştı. Bu iki genç çocuk atları alıp üç gün boyunca kaçtılar. Cengiz Han ailesinin yoksul olmasına rağmen atlarının yarısını Borçu'ya vermek istedi. Ancak Borçu karşılık beklenerek iyilik yapılmaz diyerek kabul etmedi. Hayat boyu en sadık yoldaşlarından biri Borçu olacaktı.